Oo yavaş ya. İyisin değil mi?
İyi iyi, gayet iyi.
Yavaş. Tamam hadi bakalım. Böyle ama yavaş yavaş gidilecek, tamam mı? Öyle sağdan sağdan. Bu mu?
Aynen.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Dikkatli. Emniyet kemerini tak bakalım.
Merak etme, iyiyim ben. Rahat ol. İki kişi, üç şişe. Ne olacak ki?
Ne olacak tabii, vız gelir, tırıs gider değil mi?
Yarın haberleşiyoruz.
Tabii tabii tabii. Hadi bakalım. Dikkatli. Ah!
İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar.
Alkol şişesine mi düştünüz?
Düzgün konuşun benimle.
Hakim Hanım sizi dışarı alalım rica ederim.
Dokunulmazlığı olan birine yapıyorsunuz yalnız bunu. Karşımı çekiyorsun sen, çekmesene.
Gelin bir alkol kontrolü yapalım.
İzin vermiyorum. Kapatsana, karşımı çekiyorsun sen.
Hanımefendi ben burada görevimi yapıyorum.
Önce bunu kapattırın.
Tamam kardeşim kapat sen de. Hakim Hanım alkollü. Biz yardım edeceğiz kendisine. Burada bir sorun yok. Tamam buyurun. Çıkar mısınız dışarı?
Çıkmıyorum. O zaman önce onu kapattırın.
Lütfen. Tamam kardeşim kapat. Tamam bu bir prosedür. Bunda bir şey yok. Siz lütfen dışarı çıkar mısınız?
Çıkmıyorum.
Azem, beni iyi dinle. Birincisi, oğlumdan uzak dur. İkincisi, bana yardım etmen lazım.
Sen işini yapana kadar oğlunla yakın arkadaşız. Şimdi söyle, dinliyorum.
Birilerini ayarlaman lazım. Yani eğer bunları yapabilirsen, davayı üzerime tahmin ettiğimden daha çabuk alırım.
Evet.
Hakim Hanım alkollü. Biz yardım edeceğiz kendisine. Tamam sorun yok.
İnmiyorum dedim.